İsrail çözülmeye mi başladı? İsrail çözülüyor mu? MİT ve Mossad arasındaki kapışma. Ben kapışma dedim ama şunun altını çizeyim. Telefonlarımı <laughs> sessize alayım. Şunun altını çizeyim. Mossad MİT'in sikletinde değil.
Öyle mi?
Evet. Çok net değil. Aslında Mossad'ı bizim karşımıza Amerikalıların gayretiyle sanki dünyanın en büyük, en güçlü, en falan bir istihbarat servisi gibi çıkardılar. Filmler yaptılar.
Latin Amerika filmleri.
Latin Amerika filmleri vesaire. Şimdi bir şey var, bir rapor. Onu bulabilirsem bir analiz. Hızır ne? Çok hani bildiklerimizi bu analizde biraz ete kemiğe büründürmüşler. Bir parça bahsedeyim isterseniz bu analizden. Sonra konuşalım. İsrail ordusu bugün paramiliter terörist Yahudilerin bir araya gelmesiyle oluşturulmuş bir terör örgütüdür diyor. Bakıyoruz. Evet. Fazlasıyla şişirilmiş bir Mossad var. Hemen herkesin adını duymuş olmasının sebebi ise üstün başarılarından falan değil. Ya İngiltere ve ABD'nin yıllardır yapmış olduğu dizi, film, belgesel, propagandalardan dolayı tüm bunlar. Sebebi ise uzak karakollarını, o da zihinlerde yani şeyde de değil, dokunulmaz, ürkütücü kılmak. Bu örgütün şimdiye kadarki en büyük başarısı, sözüm ona başarısı o da yani gerçekten bir başarı değil. %90'ı Filistin, Suriye ve Mısır topraklarında yapmış oldukları suikastlerden öte bir şey değil. Suikast mi yani Mossad dediğim? Almanya'nın da yıllardır İsrail ve Mossad'a medya üzerinden diyet ödediğini biliyoruz. Dolayısıyla İsrail'e dünyanın en gelişmiş silahlarını da verilse, emsalsiz düzeydeki korku ve beceriksizliklerinin üstesinden asla gelinemez. Burası seni çok yakından ilgilendiriyor. Bugünkü gündeminden biriydi.
Evet. Evet.
Bir daha okuyayım mı onu?
Evet.
İsrail'e diyor, dünyanın en gelişmiş silahlarını bile verseniz İnanılmaz düzeyde korku ve beceriksizlikleri nedeniyle hiçbir başarılı savaş ortaya koyamazlar diyor. Korkaklar diyor. Gün geçtikçe de rezil oluyorlar. Rezil oldukça da saldırmaya, yok etmeye, yani o çaresizlik içerisinde önüne ne çıkarsa, yani önüne ne çıkarsa şöyle algılamasın ekran başındaki izleyicilerimiz. Filistinli çıktı, Filistin'in evi çıktı, Filistin'in arabası çıktı falan değil. Ya İsrail'de çıksa?
Tabii tabii. Kendi vatandaşı çıktığında da öyle. Geldiğinde bakarız yani. Kendi vatandaşını da öldürüyor yani.
Evet, bakacağız.
Hatta şöyle söyleyeyim.
Evet.
Kendi Siyonist vatandaşını da öldürüyor.
Evet, kendisi az önce bir Filistinliyi şehit etmiş, katletmiş, İsrailliyi de öldürüyor.
Korku ve panikten başka bir şey yok. Evet.
Neden oluyor biliyor musunuz bu?
Hı hı.
İsrail ordusunun karşısına hiçbir zaman gerçek bir ordu çıkmadı.
Evet.
Türk ordusu gibi bir ordu karşılaşmadılar. Mossad'ın karşısına da gerçek bir istihbarata karşı koyma teşkilatı çıkmadı.
Çıkmamıştı.
İşte şimdi çıkıyor.
Evet. Şimdi oraya geleceğim. Şimdi hal böyle olunca hani İsrail çözülüyor mu diyoruz ya. Evet. Yakın zamanda İsrail'de bir darbe olabilir. Hükümet krizi olabilir. Muhtemeldir ki ABD de Zelenski'ye yaptığı muamelenin bir benzerini Netanyahu'ya yapacak ve
Aynı akıbeti paylaşacak.
yüzüstü ortada bırakacak diyeyim. Başka <laughs> amiyane bir tabir düştü aklıma, nereden düştüyse ama şey yapayım.
Mertek gibi bırakacak tarlanın ortasına ya.
Evet, evet.
İşte mertek hani bağlamıştık.
Saakaşvili'ye yapmışlar değil mi?
Şeyi saldık, hayvanı saldık, mertek kaldı diyecek.
Evet, sağ kaşviliye de yapmışlardı. Şimdi Gaffar Yakınca, Hamas çıktı, Türkiye'de bir operasyon yapacağını, işte bir ses kaydı vesaire düştü. Medya üzerinden. Ne o operasyon? Türkiye'de suikast yaparım falan.
Hamas değil, İsrail. İsrail.
Özür diliyorum, İsrail.
İsrail.
Mossad. <coughs> Mossad. Hamas dedim. Mossad Türkiye'de operasyon yapacak. İşte Hamas mensuplarını öldürecek, bir şeyler yapacak falan. Böyle bunu da medya üzerinden duyurdu. Bir şey yapmaya çalıştı. Bunu haber alan Milli İstihbarat Teşkilatı da dedi ki sakın öyle bir hata yapma. Bunun bedeli çok ağır olur. Hadi ben biraz süsleyeyim. Aklını alırım dedi. Söz sende.
İsrail'in devlet kanalında yayınlandı.
Hı hı.
Bir ses kaydı. Hani böyle ele geçirilmiş falan gibi. Bu da tam bir komedi yani. Düşünsene şimdi TRT'de, yani bizim devlet kanalımızda MIT'in <laughs> ses kaydı yayınlanıyor falan yani.
MIT'in bu FETÖ zamanında.
<laughs> Yani o zaman belki olur dediğin gibi. Yani bu belli ki İsrail hükümetinin duyulmasını istediği bir şey. Kim konuşuyor? Şimbet var. Oradaki istihbarat teşkilatlarından biri. Yani Mossad'ın şeyi, efendim ne diyelim, yan kuruluşu ya da kardeşi diyelim yani.
Şabak dedik.
Askeri istihbarat, İç İstihbarat Teşkilatı. Bir de askeri istihbarat var şeyde, İsrail'de.
Aman dedim.
O ana büyük istihbarat teşkilatlarından birinin başkanı efendim diyor ki ses kaydında biz Lübnan'da, Türkiye'de ve Katar'da Hamas liderlerine yönelik operasyonlar yapacağız diyor. Bunu söylüyor. Bunun bir arka planı var mı? Var. Aşağı yukarı 2 hafta önce Netanyahu dedi ki Hamas liderleriyle ilgili olarak dünyanın neresinde olursa olsunlar onların bulunup yok edilmeleri talimatını verdim dedi. Kime verdi? Mossad'a verdi. Şimdi bir defa işin şöyle bir boyutu var. Yani oradaki şımarıklık, küstahlık, hukuk tanımazlık, kendini dünyada böyle bir kabadayı ilan etme hali, o hani şımarıklığın artık ölçülemez, fütursuzluğun ölçülemez hali var. Bir defa onu görüyorsun. Yani ne demek dünyanın her yerinde olursa olsun falan kişileri öldürün dedim. Senin öyle bir hakkın, hukukun var mı? Değil mi? Mesela şimdi bizdeki elebaşlarından biri, terör elebaşlarından biri Amerika'da şu anda değil mi? Ver diyoruz, vermiyor Amerika.
Hı hı.
Ne yapacağız şimdi? Adam orada oturma izni vermiş Amerika Birleşik Devletleri ona. Yani gidip şimdi bizim MIT'in de gücü yeter. Onun ağzını burnunu kırmaya, onun itini köpeğini toplamaya
İmkan. Yani Pensilvanya'yı haritadan silebilir istese.
gücümüz yeter yani. Ona gücümüz var. Geri gelirse konuşuruz. Ama bunu yapma imkanımız yok çünkü hukuki değil. Gayri yasal. Bunu yapamazsın. Yani orada bir bağımsız ülke var. Sen de tanımışsın ve o da maalesef ki o terör elebaşına sahip çıkıyor. Buna benzer çok örnekler var. Mesela biz Irak'ta operasyonlar yapıyoruz. Yeri geldiğinde hocam detayları biliyor Kemal abi. Mesela o söyler. Şimdi orada terör operasyonları ile ilgili öbür ülkeden izin alıyorsun. Yani o ülke sana izin veriyor. Gel burada bunu yap diyor. Yani bir defa bir gayri yasal ve gayrimeşru hali var. Mossad'ın var ama. Ve Mossad öyle bir efsane olmuş ki demin senin söylediğin gibi. Ya böyle sanki bunların o gayrimeşru işleri yapma hakkı da varmış gibi.
Tabii.
Bunlar giderler.
Sanatı da o.
Tabii yani Mossad falan böyle öyle. Ya bu namussuzluk, ahlaksızlık, ulan alçaklık bu.
Yani şöyle CIA için de aynı şey geçer. Madem Mossad'sın, CIA'sin, dünyanın istediğin yerinde yapacağı iş en başından kutsal bir iş zaten.
Ha. Tabii tabii. Tabii.
Tamam, halbuki değil de yani kodlama öyle yani zihinlerde hepimizin o Amerikan filmleriyle Hollywood filmleriyle hepimizin zihinlerinde gelip burada işte yer ismi vermeyeyim falanca yerde bomba patlatsa <clears throat> Mossad ya da CIA o kutsal bir amaç için yapmıştır.
Tabii tabii. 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 Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet. Evet. Filmi yapılıyor, kitabı yazılıyor. Ya kimse de şunu söylemiyor. Ya bu yapılan şey hukuka aykırı, insanlığa aykırı, adalete aykırı.